Evet gençler, bugün sizlerle birlikte otuz abone özel kuşağı yapıyoruz. Arkadaşlar otuz aboneye özel bir kuşak hesap çekilişimiz olacak bir tane. Şimdi o hesaba geçiyoruz. Ve videomuza geçtik. Kardeşim yanımda bu arada. Bu arada arkadaşlar ben bu hesabı e, Barley'ini bir teknik hata oldu videoda. Daha yeni çekmiştim ben o kadar. Bu videoda teknik bir hata yaşadım. O teknik hatada tabletim düştü. Arkadaşlar bu arada bu hesap sizin olacak. Sizlerden birinin, biri, birine hediye edeceğim. Instagram'dan ya da TikTok'un. Arkadaşlar Fiyakalı Kertenkele resmi kulübü F nokta K T V. Bu kulüp arkadaşlar. Katıldım. Bu kulüpte ben de varım. Şu benim biliyorsunuz. Bir saat önce aslında daha yeniydi. Şu Ömer abi falan. Bu arada arkadaşlar size bir şey tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar resmi YouTube kulübü bu arada arkadaşlar bu. Şimdi arkadaşlar bizim bir Yusuf hesabımız vardı, hatırladınız mı? Yeni hesabım mı diyordu? <laughs> Sıfır kupa. Neyse gençler. Şimdi nerede o? Hı, Yusuf Elif Mam. Arkadaşlar bu, bu benim e, hesabımdı. Yedek hesabımdı. Hatta Max çıkartmış. Max çıkarmışım. mister P ve Pam çıkarttım dün. Max çıkartmıştım aslında. Neyse gençler. Ben bir, bir el. Bak böyle bir teknik hata yaşamıştım. Tablet kapandı. Sonra. Gençler ben Barley'imi aldım. Elmas kapmacada heyecanlı yerlerini size göstereceğim. Bu hesap sizin olacak. Oo. Tek Barley benim. Kamera burada.
Boka girdi.
Hı?
Boka girdi orası.
Hop. Orada da bir Barley var ama o kostümünü almamış. Noob işte. I D'ye bağlamış ama almamış kostümünü. Alma. Ben şöyle bir kafasına ulti atacağım. Kafasına kafasına yere ulti. Ona ultiler çakışmış arkadaşlar. <laughs> Dikkat, bir elmas var. Demek ki aha.
Al onları demek. Al onları. Yani geri sayım başlamış mıdır? Başlamış. Elmasları koru diyor. Koruyacağım kardeşim ben ya. Ya hak. Ama böyle koruyacağım. Pataçuta. Öldü mü o? Oy ölmeseydin. Ha, öldü. Yendik arkadaşlar. Evet. Ben Barley'im. Buradan yirmi de buradan. Tamam. Şimdi şöyle beleş kutumuzu alacağız. Sonraki hedef Nita. İkinci kutu tatlı kutu ve çıkmadı. Shelly ve Barley. Niye bu kadar yavaşsın ya? Neyse. Nisa kardeşim oyunda arkadaşlar, bu arada Nisa'nın hesap çalındı. Ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar da aynı panda bir kulübe katılmış. Neyse. Arkadaşlar şimdi şundan rahatsız etmeyi alacağım. Gençler. Oradan rahatsız etmeyi aldım. Şimdi arkadaşlar maçımı atacağım. Bu hesap sizlerden birinin olacak arkadaşlar. Ben bu hesabı yarın size e, bu, bu videonun altına yorumlara katılıyorum yazın. E, katılıyorum yazın. Sonra ben size Instagram'ınızı ya TikTok'unuzu verin. Bir şeyinizi verin. Facebook'unuzu verebilirsiniz. Ben size yazacağım. Gençler. Ee, size yazacağım. Hatta videosunu da çekeceğim. Yapacağız. Hop, hop. Şu an dört tane var burada. Hop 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 hop. Stop stop. Şu an elmas kapmaca. Arkadaşlar ben buraları biraz ee, geçeceğim çünkü arkadaşlar e, elmas kapmaca hesaplaşmayı alınca sizlerle olacağız. Bay bay. Evet arkadaşlar Nita'yı alıyoruz. Üçüncü brawler'ımız Nita dönüyor, dönüyor, dönüyor. Hızlandıralım <laughs> biraz da biz döndürelim. Başı döndü. Nita başını döndü. Bence düş bir yere. Nita düşmanlarına şiddetli çok dalgaları gönderir. Dev ayısını çağırır. Sonraki hedef beleş kutu. Evet, Nita'mız burada arkadaşlar burada. Evet, şimdi alıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi devam ettiriyorum. Hep El Primo'dan öldürdüm. Sonunda mı?
Neyse şimdi bir kutu daha açacağım. Dön. Kupa yoluna girelim. Geri beliş kutu. Rastgele okşamadan açıyorum. Çünkü okşayınca da çıkıyor. Aa, şunu da açalım. Şunu görmüştüm. Ben bu anı hatırlıyorum. Bir tane daha hesabım olmuştu. Onda da bir Rose çıkmıştı. Güzel. Yeni savaşçımız Rosa. Ben bence güzel gidiyoruz. Kaç kupa? yirmi dört kupada. Bu kadar karakter iyi bence. Bakalım. Neyse. Daha koltuğumuz var. Ben bugün bin kupa yapacağım. Bu, bu videonun yorumlarına yazın. Yarınki videoyu da yazabilirsiniz. Instagram'ı aşağıya söyleyeceğim. Ve panda falan. Panda kim ya? Ee, arkadaşlar ben buraya da çekilişin olduğunu söyleyeceğim. Geliyorum. Evet gençler, şu an yaptım. Ben kaldırayım. Gençler şu an ben söyledim kulüpte. Onlar halledecek. Yaparız. Kanalıma gidecekler. Oradan katılıyorum yazacaklar. Ben çekilişle yapacağım. Instagram'dan onlara ulaşacağım. Evet hadi oynayalım. Rosa'yla. Evet gençler dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç. Belki bu videoyu yirmi dakika falan izleyebilirsiniz. Aslında şu an kayıt sekiz dokuz dakika falan olmuş. sekiz dokuz dakika.
Yeri.
<laughs> Kardeşim yanımda. Evet bu arada açıldı arkadaşlar. Yeni oyun modumuz. Hesaplaşma. Aa, arka plan değişti. Evet gençler şimdi tek hesaplaşma oynayacağım. Hatta Nisa kardeşimi de alayım. Tamam neyse. Tek hesaplaşmada e, birkaç maç atacağım. Arkadaşlar ben bugün
Dur dur Rosa'yla gir.
ha?
Rosa'yla girsin.
Biliyorum kardeşim. Virüs var ya, o da olmaz. Ve kardeşimi öperim. Oo, o benim kardeşim. Kardeş o benim. Aferin, o benim papa. <gasps> Sen benim yükümü mü çaldın?
Bu hesapta arkadaşlar istediğinizi yapabilirsiniz. Ben bu hesabın çekilişini yapacağım çünkü. Ee, hesap sizin olacak. Ama büyük ihtimal ben buna bir şeyler çıkarırım. Ya siz çıkarırsınız. Ben bunun oranını biraz yükseltip vereceğim. Oranını bayağı yükselteceğim hatta. Aha. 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 Hop hop. Az vuruyor bana. Otomatik vurdu. Kim vurdu bana? Dur dur. Bana kim vurdu orada? Bir şey. O kadar uzun sürmedi. Ee, evet. Bir kutumuz daha oldu. Bir kutu. Hadi bakayım. Hadi bir ya. Biraz. Yükseltecek karakterlerimizi yükselteyim arkadaşlar. Ee, arkadaşımız alacak. Öyle o kadar yükseltmesin yani. Biz yükselt. Arkadaşımıza böyle kar olsun. Biz de böyle yapıyoruz karı. Gençler, şimdi ben bu hesapta kasamayacağım. Çünkü sizlere vereceğim. Ve bunu yaparken de videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yarın çekeceğim. Çünkü çekilişi yarın yapacağım. Kanalıma gelip hatta yarın. Bir üç gün sonra yapabilirim. Bilmiyorum. Videoyu yayınlarım. Belki göstereceğim arkadaşlar. Katılım belli. Farkındayım. Böyle yorumlara yazmayın. Katılım çok olacak. Olmaz ki. Bu kadar bayağı canlı yayın da yapabilirim arkadaşlar. Uzun bir canlı yayın olabilir. Yapacağım büyük ihtimal. Arkadaşlar şu an kayıt kaç dakikaymış? on üç dakika. Şu an siz belki on dakika izliyorsunuzdur. on yüklü on, on bir yüklü mü oldum ben? Türkiye'm çekiliş ismi. Arkadaşlar yani bu kulüpte bu kulüpte kalmasını istiyorsanız kalabilir. Böyle bir şey olabilirsiniz.
Ama belki sizin için önemlidir. O Yusuf Elif Zımam hesabını verebilirim aslında arkadaşlar size. Keşke onun ismini değiştirmeseydim. O isim Yusuf'tu, onu değiştirebilirim. Onun çekilişini de yapabilirim. Belki.
Sakın yapma.
Ama ben onu yapmam büyük ihtimal. Ee, çünkü bunun giyme yerini böyle ben yaptım.
Yapma.
otuz dört, kırk dört. Ama belki bu video falan çok like gelirse yapabilirim.
Bir tane kutu.
Gençler.
Küçük kutu.
Sonraki savaşımız kortici kutu kutu ve çıkmıyor. Nita'mızı yükseltelim. Gençler. Buradan Nita.
Nida.
<laughs> Bu arada arkadaşlar
Abi. Yani benim hesabımı da göster.
katılabilirsiniz. Dur bir saniye gençler. Bütün herkesin
Sorun soru mu olur? Yok artık.
ne yazmışlar?
Abi bir şey diyeceğim. Benim hesabımı gösterir misin?
Evet. Ama gerek yok bence. Şeli sıfır kupa. Şeli, Şeli şu an bence herkes Şeli olamazlar ki. Başka karakterdir. Tek ben Şeli'yim. Yes.
Hayır.
Aa, adam da benim akıllılığımı yapmış. Sıfır kupa büyük ihtimal o da. Gel buraya, gel buraya. Adam ol. Akıllı ol kardeşim. Evet kardeşler. Evet gençler. Şu şeyliğe ben bir trick shot. Arkadaşlar ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara trick shot yazın. Yazabiliyorsanız. Doğru yazabilirseniz doğrusunu yazın. Yani yazamıyorsanız da ben ne bileyim yani. Yazın işte bir şey. Fikir ya sonraki videoya yapın ya Instagram'dan yorumlara yapın son videomu. Instagram'dan son şeye kaç kişi kalmış? Aa, iki çift kalmışız. Gençler şimdi yargı baba yargı dağıtacak. Gel kardeşim. El sen oynat. Kanka. Bu maç bence benim. Karşıdaki böyle bir ürün falan. Ay. Bir de Leon olamaz yani.
Aynen.
Leon'sa keseriz. Baba keser mi Leon'ları? Keser.
Kazandım. Robot öldürmüş. Neymiş acaba? Çok merak ettim. Hangi karaktermiş? üç olduk. Ve
Çok yavaşım.
aynen. Çok yavaş geldi. Ve buradan kutumuzu açalım.
Yuppi.
on taşmış.
Kutu değilmiş.
Aynen. Gençler şöyle gelen kutu kulüp boş. Kişisel bir saat önce Barley'i almıştım. Bu videoyu ben bir saattir çekiyorum ya. Gözüm ağrıdı. Bir saattir bir video çekmeye çalışıyorum ama şu an kayıt on altı dakika. Neyse gençler, hesap böyleydi. Ben kasacağım. Ee, gençler şu an on altı dakika, siz on dakika izliyorsunuzdur büyük ihtimal. Çünkü ben montajını yaparım. Neyse gençler, abone olun, like atın, bildirimleri açın, ne yapacağını biliyorsunuz. Ve hoşçakalın. Çekiliş yarın ya da ondan sonraki gün öyle olacak. Hadi geçiyoruz. Yayın, e, belki bir yarın yayın yaparım. Ona katılabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.